Herkese yeni bir vlogdan merhaba arkadaşlar. Dobra Пожаловать my YouTube channel. Evet, ne yapıyoruz bugün? Dışarı çıkıyoruz. Hayır, bunu girmeyeceğim artık böyle. Herkese merhaba dostlar. Günaydınlar herkese, iyi günler, iyi akşamlar artık ne zaman izliyorsanız. Dobro Пожаловать my YouTube channel. Evet, şimdi motorumu almaya gidiyorum. Bugün motovlog çekiyoruz. Hemen hazırlandım, uyandım, duşumu aldım. Motoru alacağız dediğim gibi, ardından kutuyu da bugün takacağım motora. Güzelce bir gezi yapalım. Arkadaşa geçeceğiz. Bir kahvaltı yapacağız hızlıcana. Ardından motorumu şimdi alıyorum. Onlara gitmeden önce. Bugün çok devrik konuşuyorum. Cümlelerim neden bilmiyorum. Sanki hiç vlog çekmemişçesine. Heyecanlıyım. Güzel bir gün bizi bekliyor. Güzel motovlog çekeceğim sizin için. Bugün GoPro'yu da aldım yanıma. GoPro'dan güzel kesitler alacağım. Ses olayını çözdüm. Evet, bir tane de arkadaşım geliyor bizle birlikte. M T yirmi beşi var onun da. Güzel motoru da. Aslında R yirmi beşli bir arkadaşım daha gelecekti ama o arabayla gelecekmiş bugün. Problem değil. No problem, no problem. Şimdi buradan sağ yapıyoruz. Emniyetin önünde de telefon ağzımda. Yanlış hareketler ama olsun. Aa, tam da dükkanın önü boş şansımıza. O привет. O şunların güzelliklerine bakar mısınız? Merhaba küçükler, merhaba bebeklerim. Pis, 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 pis. Gel, gel, gel. Pis, pis. Gel aşkım, gel, gel. Oy, oy, oy anne ve bebekler. Çok tatlısınız siz ama. Ben size bugün bir mama alayım da vereyim mi? Dükkana geldik. Evet, geldik dostlar.
And out of control. Don't know what this dance is, but at least
Evet arkadaşlar, şimdi motorumuzu hazırladık, gösteriyorum.
oh, all kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head.
Evet arkadaşlar, yollarımıza düştük. Hemen kahvaltımızı yapıyoruz. Ardından size müthiş deniz manzarasıyla Mersin vlogumuza başlıyoruz. Ve beni çatır çutur arıyorlar. Pardon, pardon, bana yer verir misiniz? Beyefendi sinyalimi açtı. Merhaba sevgili dostlar. Merhaba canım, merhaba canım. Nasılsın tatlım? İyiyim tatlım. Bizimkileri ikna edeyim de yine bir pizzolacıya gidelim. Привет.
Neyse ama artık kardeşcağızım sağ olsun. Çocuklar takip edin kardeşimi de. Kendi YouTube kanalımda yazacağım. Eski motorumda yazıyordu. Evet geldik. Ben de eskiden burada oturuyordum. Oo, S K gelmiş. Şunun arkasına parking yapayım. Hello. Geldik. Birazdan vlogumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, şimdi hazırlandık. Yola çıkıyoruz. Artık yol uzun. Şöyle bir güzel kapanalım. Ha. <laughs> Saçlar gözükmeyecek. Evet arkadaşlar, bu bizim ilk komutanımla ilk dışarı çıkışımız. O çift silindir, ben tek. Tamam kanka, en hızlı motor senin. <laughs> Herhalde. Devam ki. Neredesin? Farkındayım. Ee, anlat bakalım, ne yapıyorsun, neler yapıyorsun? <laughs> Diyorsun. <laughs> Bugün sabah di- bu diva yorgunu dinledim ve aklıma nedense sen geldin. <laughs> Bu diva yorgun. Kanka arkamda inanılmaz büyük bir tır var. Biraz gel bana doğru. Geç bakayım beni bir. Gidişine be. Çekilsene. Evet, hava çok güzel bugün. Tam bir motor havası var. Akdeniz'in sıcağını bıraktık artık kışa girerken bu iki ay arkadaşlar yıkılıyor. Hava evet, tam motor diyorsun. Değil mi? Komutanım neredesin? Aynen. Yeşilke. Evet dostlar, Atakent'e geldik. Bundan sonra mükemmel bir deniz havası, mükemmel bir deniz huzuruna ereceğiz. Çok güzel bir yol olacak, skenik olacak. Tabii skeniktir. Atılan, aynen öyle, atılan yadigardır. Arka... Bir de ana yurdumuz var. Dört bir yok koldan sarılmış demir ağlarla. Gençler denize gidiyor, çocuklar. Aa, çocuklar şu sahile bir bakın. Plajımız, beachlerimiz, beachlerimiz. Nimet, bulunmaz bir Hint kumaşı. Kumaş mıdır? Tabii kumaştır. İpek ipek, vücudunu sarar. Çocuklar sizce bu tır bu yola çıkar mı? Çıkmaz. <laughs> Çıkamaz. Evet çocuklar, şimdi dünyanın en güzel şeline getiriyorum sizi. Manzarası, kahvesi, aurası mükemmel bir yer. Bakın şimdi göstereceğim size. Shell burası. Kahvenizi alıyorsunuz burada, bakın orada oturaklar var. O oturakları biniyorsunuz. Ha, bin, ya oturağa binmek. Yolların ustasıyız. Kızların hastasıyız. <laughs> Yine bir, aa, buraya denize gelmeniz lazım. Buranın denizi müthiş. Tabii tarihi kaledir, kız kalesidir. Yok kız kalesi bu. Nereye? Erkek kalesi bu.
You What I said.
İşimizi söylemiyoruz ama karayollarında bekçilik yapıyorum. Çocuklar şu plaja bakın. Yeşil kumun plajında, güneşin altında yatıyorsunuz, güneşleniyorsunuz. Canım pirzola çekti. Neredesin oğlum sen? Ben ışıkların en önündeyim. Aa, sen yine yanlış yerde durmuşsun. Soldan gelecektin burada da. Evet, anlat bakalım. Delikanlı eşek. Oğlum yanmıyor mu? Kaskını açsana şeydi. O biz Ermeni'ye gidiyorduk. Kask. Kaç cc'lik? altı yüzlük diyeceksin sen. M T yedi diyeceksin oğlum. Hiç kafan çalışmıyor. <laughs> Şey, abi kaç cc ya? İki. Lan ne demek o ya? Aa, ben ne bileyim, duymadım. Böyle elinize verirler. Anlat. Bak bak. Abi bak, başka bir memleket burası yani. <laughs> Limondan. <laughs> Tabii limon başka ya. <laughs> Aynen, bir kardeşimizi çok sevdiğimizin bir arkadaşı. Minik kuşunun adı Limon. Biri, bir gecelik biri gündüzlük diyebilir miyiz? Gündüz birini alıyorum, gece birini alıyorum. Yanlış yola girmişiz. Bir baktık otobüs terminalinde bulduk kendimizi. Aslında yok lan, doğru girmişiz biz. <laughs> Ben daldım içeri gidiyorum, tamam mı? Baktım bro kanka otobüs terminali. Evet çocuklar, Mersin'in sıcağında, rutubetin içinden herkese iyi günler. Ben Erdem Aslan. Kanalıma hoş geldiniz. Bunu yaptık zaten, içimden bir daha geldi. Aranızda duracağım kırmızı kurdaleler. Ne yapıyoruz? Geziyoruz. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşı motosiklet kulübüne bırakacağız. Orada biraz parkur çalışacakmış. Ama ben de bir arkadaşımla buluşup oha üstüme çıksaydım. Evet çocuklar, şimdi eğitimimizi tamamladık. Daha sonra arkadaşlar oturacağız, biraz muhabbet, eğleneceğiz. Vlogumuz devam ediyor. Takipte kalın. Arkadaşlar bir dakika sonra geri açıyorum. Çok susadık. Dilim damağım kurudu, dışarı kırk beş derece. Şimdi güzel bimimize geldik. Güzel rutubetli bir kola alalım, içelim. Geldik. Diyeceksiniz bu adam motoru nereye koydu? Motoru orada park ettim. Eğitim yerinde duruyor.
One hour later.
Çocuklar bir aslan parçası buldum. Vaşak mıdır nedir? Krasota privet. Mersin'de bilenler bilir, Motocu Abbas'a gideceğiz arkadaşlar. Bir motosiklet pantolonu alacağız. Oradan da yemek yemeye gideceğiz artık. Acıktık, akşam yemeğimizi yiyelim. Alışverişten sonra geldik buraya. Geri birkaç daha tur attık. Videolarda izlediğiniz gibi. Kendime bir diş fırçası aldım arkadaşlar. At ağzı. Atlara uygun adeta. Neresi bu lan? Geldik lokasyonumuza. Park et bakalım. Sen buraya daha önce geldin mi?
Tamam, park yapınız. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Arkadaşlar, arkadaşın aldık montunu. Ha, pardon, ne montunu? Pantelon aldık, pantelon. iki bin altı yüz Y T L bir pantolon. Nasıl bir pantolon bu ya? Bu nasıl bir ekonomi? Hayır, kaskları sordum, sekiz binden başlıyor dedi A G V'nin kasklarına. Bu nasıl bir şey? Yani bir motor alınca yanında minimum en az altmış bin liran gidiyor. Bir kask on bin lira. üç bin lira pantolon. E beş bin lira ayakkabısı. Bir deri ceket alsan on on beş kağıt. Bu ne ya? GoPro zaten elektronik saymıyorum artık hani o tarz şeyleri. Hayat fetiş olmuş, aynen öyle. Daha sonra benzin bir depoyu geçen sene ben elli liraya dolduruyordum. Hep elli liralık alıyordum. E bu sene bir depo iki yüz elliden aşağı dolmuyor. Bu ne ya? Değil mi hoca? Komutanım o düşeydin bir bırakaydın. <laughs> Komutanım bir ataydın kendini yerlere. Çocuklar, bu ekonomi pahalılığı nedir? Vallahi para yetiştiremiyoruz. Yeşil. Ha, en hızlı sensin kanka. Çok pahalı her şey çocuklar, çok. Çocuklar o arada avizecilere bayılırım gezmeye. Aynen kanka, sağdan sağdan. Oh! Ha? Arkadaşlar Mersin'in yolları işte böyle bir, iki, üç şerit. Fren asla dönüşlerde basmıyoruz çocuklar. Solumuzu kontrol ettik. Hemen can kurtaran bak Zafer Bey. Selamlar Zafer Bey size. Akçay'dır. Yoksa Karaçay mıdır? Sola sinyalimizi verelim. Aa, asıl adamın yolu, biz adamın yolunu gasp ettik. Ar- arkadaşlar dönen kavşağındır diyor. Siz salak mısınız yani? Ay ay bu ne böyle? Gel ya. Hiç. Motosiklet gördü mü bas anasını satayım, biz dururuz. Hadi lan oradan. Ulan sen kimsin? Neyse çocuklar, biraz yükseldik galiba. Neşemizi kaybetmiyoruz. Haydi. Haydi. Haydi anam geç. Navigasyon sensin. Düz devam. Arkadaşlar Mersin'in en sevdiğim caddesi. Ama yaşamak istesem merkezde burada yaşardım. Aşk caddesi, yaşam caddesi. Niye? Niye kalın lan? Gel. Ya ne kuralı, motora kural mı var sende? Gel. Bekle canım, bekle. Ha, teşekkür ederim. Biraz dik yaptım. Thank you. Teşekkürler. Oha. Şuranın resmen dayılarla oturup kahve çay içmek istedim. İnanılmaz keyifli bir ortamdı. Evet, çok güzel bir restorana geldik. Evet, şimdi biz yemeğimizi yiyelim, ardından devam ediyoruz. Hadi görüşürüz. Hava karardı. Şimdi yola koyulalım bir çocuklar. Tam yolun ortasında duruyorsun, bir şerit yap zaten. Bıktım şu arabalardan ya, bu şeylerinden. Aa, geçen sene arabamı sattıktan sonra Hyundai'dan çıktırmıştım, arabaya almıştım. Arkadaşımla bu yolda yürümüştük, şimdi hatırladım. Çok güzel bir yoldu. Aa, bu akşam cumartesi. Tam bir kulüp akşamı ama evime gidip dinlenmek istiyorum. Bütün gün dışarıda gezdik. Arkadaşlar marina trafiği burası.
Ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Ne yapıyorsun? Allah Allah. Gördünüz değil mi? Kırmızıda geçiyor. Bir de el kol hareketi yap. Neyse, havamızı bozmuyoruz. Var olan şeyler bunlar. Motorculara asla saygı yok. Adam beni görüyor sanki bisiklet sürüyoruz. Bugün yine cuma günü, meleklere seyran günü, camilere, gönüllere. Allah Allah. Dayı beni deli etti ya. Ulan sinyal vermiyor musun sen? Allah Allah. Ben fare müfettişlik sınavına girip bunları... Evet arkadaşlar, vlogumu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, beğenmeyi ve aynı zamanda yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim.
Me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears in the land.